Merhaba arkadaşlar, Mor İncir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, lezzet bombası bir tarifle geldim. Karamelli tavuk göğsü. Karamelin lezzetiyle buluşan bu sütlü tatlının eminim seveni çok olacaktır. Buyurun tarifin yapımına geçelim. Öncelikle muhallebimizi hazırlayacağımız tenceremize 125 gram tereyağını alıyoruz arkadaşlar. Tereyağı şöyle bir erimeye başlayacak. İyice eriyince de içerisine arkadaşlar bir silme bardak ölçüsünde bir bardak dolusu unum var. Unumu koyuyorum. Tereyağı ile unu güzelce kavurmaya başlıyorum. Böyle hafif altın sarısı renk olacak şekilde, fakat yakmamaya kesinlikle özen göstermemiz lazım ki o zaman karamelin rengi kötü olabilir. Tadı da kötü olabilir. Bu nedenle çok yakmadan hafif sarardığı anda unumuz hemen içerisine sütümüzü ilave ediyorum arkadaşlar. Bunun için 1 litre süt kullandım. Şimdi süt ve unun iyice birbirine geçmesi için şöyle spatula ile hızlı hızlı karıştırıyoruz. Topaklanma olmaması için bu hızlı karıştırma oldukça önemli arkadaşlar. Biraz karıştırıp unu süte yedirdikten sonra 1 su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle pıt pıt atar şekilde kabarcıklar çıkmaya başlayıp muhallebimiz kaynadığında artık altını kapatabiliriz. Sonrasında içerisine bir paket vanilyam var, onu koyuyorum ve mikser yardımıyla ben 10 dakikaya yakın çırptım arkadaşlar. Önce yavaş, sonra orta ve yüksek derecede olmak üzere mikserle en azından bir 10 dakika çırpmanızı tavsiye ediyorum. Ne kadar uzun süreli çırparsanız muhallebinizin kıvamı o kadar güzel olacaktır. Böyle daha sakız gibi, daha böyle sakızı dondurmayı andıran bir hani bilirsiniz işte kazan dibindeki ya da işte tavuk göğsünü yediğimizdeki kıvamı yakalayabilmek için uzun süre karıştırıyoruz. Sonrasında ben bir sürahi yardımıyla pişen muhallebimi, yani iyice çırpmış olduğum muhallebimi kaplarıma alıyorum. Ağız kısımlarında bir parmak kadar boşluk bırakıyorum.
Siz istediğiniz hangi kabı kullanmak isterseniz mutfağınızda onları kullanabilirsiniz. Biraz benim kaplarım büyük olduğu için normalde rahatlıkla 6 adet porsiyon çıkabilir ama dediğim gibi benim kaplarım bayağı büyükçe. O nedenle 4 adet çıkmış gibi gözüküyor burada. Ama daha küçük ve daha farklı formlardaki kuplarınıza koyabilirsiniz. O zaman minimum 6 tane olacaktır zaten. Şimdi üzerinin karamelinin yapılışına geçelim arkadaşlar. Burada da yarım su bardağı şekeri tavaya alıyorum. Hafif hafif sallayarak altını açtığımız tavada şekerin erimesini bekliyoruz. Şeker erimeye başladıktan sonra şöyle bir karıştırıcı bir aparatla, çırpıcıyla şöyle yavaş yavaş ben karameli karıştırmaya başlıyorum. İyice şekerin eridiğinden ve bu şekilde kızıl kahverengi tona döndüğünde artık karamelimizin şekerimizin erimesi tamamlanmış demektir. İstediğimiz renk bu. Sonrasında arkadaşlar iyice eriyen karamelimin içerisine 1 su bardağı su ilave ediyorum. Ve sonrasında iyice, tabii önce ilave ettiğimizde sertleştiğini göreceksiniz suyla ama sonrasında çok hızlı bir şekilde sıvı hale dönüşüyor arkadaşlar. Sadece sürekli karıştırarak onun pişirmeye devam etmeniz gerekiyor. Bu arada 1,5 çorba kaşığı nişastayı bir kaba aldım. Yarım su bardağı su ilave ediyorum üzerine. Yarım su bardağı suyu ilave ettikten sonra şöyle nişastayla suyu güzelce bir çırpıyorum. Yan tarafta kaynamakta olan karamelimin içerisine nişastalı karışımı ilave edeceğim arkadaşlar. Evet, nişastayı da hemen ilave ettikten sonra güzelce karamelle iyice karışması için hızlı hızlı karıştırıyorum gördüğünüz gibi. İlk önce renk daha açık gözükebilir. Bu normal nişasta girdiği için arkadaşlar, ama biraz daha pişirdiğinizde tatlı bir tarçın rengine, kahverengiye dönüşüyor. Evet, olması gereken kıvama karamelimiz gelmiş durumda. Şimdi bu aşamada altını kapattıktan sonra yan taraftaki kuplarımızın üzerine karameli eşit bir şekilde paylaştırıyorum arkadaşlar ve üstlerini güzelce düzeltiyorum.
Bu da farklı bir aroma ve lezzet veriyor muhallebiye. Evet, gördüğünüz gibi karameli ben kuplarımın ağzını güzelce doldurdum. Eşit bir şekilde yaydım üstlerini. Zaten muhallebim iyice ılımıştı öncesinde. Üzerlerine de bir tatlı kaşığı dolusu dövülmüş fındık koyuyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz ama ben fındığı daha çok yakıştırıyorum buna. Evet, bolca şöyle fındıklarımı da ortasına güzelce koyduğum zaman karamelli tavuk göğsümüz hazır demektir. Harika bir tatlı yolculuğunu tamamladık arkadaşlarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, yorum ve beğenilerinizi bırakabilirsiniz. Yeni lezzetlere ve pratik tariflerle birlikte devam etmek dileğiyle. Afiyetle ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Deneyecek olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine, emeklerine sağlık. Hoşça kalın arkadaşlar.